Herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P U B G Mobile Lite oynuyoruz arkadaşlar. Ama P U B G Mobile Lite'da bir kural var gençler. Şimdi o kuralı göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, P U B G'ye girdik. Arkadaşlar bu bölümde gençler abi efsane bir şey yapacağız. Gençler çanta kullanmadan P U B G Mobile Lite nasıl olur gençler, onu deneyeceğiz. Üstelik ikincisini de çekeceğim bunun. Yani ee, cam basmadan cam basmadan gençler ee, eğer şey yaparsak, hayatta kalırsak, yani aç ee, şey yapacağım. Hayatta kalırsak ee, cam basmadan gençler, valla kendim size uç göndereceğim lan. Hadi lan. Uç göndereceğim sizlere. Tabi P U B G Mobile Lite'da B C diye geçiyor bu şey. Gençler. O yüzden hemen başlatıyorum gençler. Daha çok bu tarz arkadaşlar şey istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gençler o zaman hemen başlayalım. Evet, şimdi hemen şunu seçelim. Başlatalım eğlence modunda. Birazcık suyumu içeyim. Susadım ben. Bismillah, dur. Heh. Suyumu içeyim. Üstüme döküldü. Dur. Hemen. Tamam, yeter bu kadar. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben kendime bir tane mikrofon almayı düşünüyorum. Yani sarı olabilir, kırmızı, hiç fark etmez benim için. Şuraya görün, görüntümü tam şuraya alacağım. Harita seçemem buradan da böyle dağılırsam hiç eğilemem, şey yapamam böyle. Ama şey çıkmaz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yürüme butonunu aldım. Ee, yürüyebileceğim yere. Bekliyorum. Şurada bak bir şeyler bulacağım. Burada bir şeyde bir şeyler bulmaya çalıştık B Ş N'de. Yani P U B G Mobile'de B Ş N'ye geçtik ve bir şeyler bulmaya çalıştık orada. Ama hiçbir şey bulamadık. Biri beni takip etmek istiyor. Hayır. Bak şurada biri var. Hepsi benim takipçim lan galiba. Bir dakika. Ya siktiklerim dur ya. Poçinki'ye atlayacağım. Anasını satayım sanki. Hasbinallah. Abi Poçinki'ye atlayacağım anasını satayım sanki. <laughs> Bu arada Poçinki'ye atlayacağım.
Ne var amına koduklarım? Kimin video çektiğimi mi anladınız ya? Hayır, takip etmeyeceğim, iptal. Kendi istediğim yerime atlayacağım ben. Ben abi şurası çok güzel diyorum ve şuraya atlıyorum. Şu taşlık alanın şurasına. Şimdi şuraya gidelim. Evet. Atlıyoruz. Şimdi ben e, arkadaşlar Nuna Live'da üstüne canlı yayındayım da. Gençler şimdi canlı yayında olduğum için azıcık da konuşmayacağım. Canlı yayını bildiğiniz gibi evet canlı yayına girdim. Şunu şöyle yapalım falan bir şeyler diyorlar bildiğiniz gibi. Onun için ben de fazla konuşmamaya çalışacağım bu videoda da. Şu şuradan gireyim. Dur şuradan giriliyordu ya. Ve rekorudan arkadaşlar şuradan şeyine giriliyordu. Bir dakika arkadaşlar. Şunun fotoğrafını çekmem gerek. Gençler diyecektim, çektim. Tamam, şuraya gidebiliriz şimdi. Burada bir şeyler var. Çanta kullanmayacağız bu arada. O yüzden O B Z diye bir şeyde direkt şey bulduk. Şurada araba var. Oha. Direkt araba olan adam. Bak mesela çanta. Üçü ay aldım. Çantayı aldık mesela, atacağız diyelim ki buradan. Benim otomatik olduğu için kendi almıyor arkadaşlar. Şurada P C F L dokuz M M falan var. Evet. Arkadaşlar bu videonun ikincisinde arkadaşlar mesela kit kullanmadan şey yapacağız dedim. Videonun devamında kit kullanmadan şey yapacağız. Bismillah, güzel bir şey çıkmadı. Şimdi bu kitleri alabiliriz ama kit onları kullanmayacağız. Mesela çok zor şartlar altında şu an video çekiyorum. Abi yok. Ananı satayım, biri sıkıyor. Şurada. Nerede diyor? Tam göremedim. Adamı gördüm ama nerede olduğunu göremedim. Adamın nereden sıktığını gördüm ama nerede olduğunu göremedim abi ben. Ya. Ayak sesi gelmem. Yo, bunu ben sıkıyorum. Aa bak biri daha. Şurada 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 şurada. Dur benim şunu almam gerek. Öleceğim ya, çık. Dur dur. Lan tam şunun kafasına sıkayım da ölsün direkt. Öl. Lan ölmedi. Oğlum O B Z ile sıkıyorum. Ne yapıyorum lan? X O B Z, X O B Z sıkıyorum lan. Ne oldu? Aa ölmüyor lan. Bak açmış. Hile açmış abi bildiğin ya. Ölmek için bütün mermimi harcattı bana. Çanta verdi yine geri zekalı gibi.
Tamam, çanta verdi. Şimdi oynayabiliriz. Çanta verme, çanta verme, istemiyorum. Çanta verme, çanta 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 çanta. Çanta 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 verme. <laughs> Ne diyorum ben ya? Ben enerji içtim. Açalım şunları. Bunlar kit. Arkadaşlar bu videoda kit kit kullanmama videosu yapmayacağım. Çünkü çok zor olur bu benim için. kırk beş dakikalı bir de yapmak çok zor olur. Gençler. Bir daha geliyor zannettim. Aa, bir varmış. Gelmiş yani. Aç. Gel buraya. Sık bana anlaşayım burada. Burada bak. Buradan çıkabilir. Burada. O box var. Bak çanta almadım diye. Abi. Lan dur, ben çanta almışım. Bir dakika lan, ben çanta almışım. Aa yok, almamışım. Neden bu böyle oldu? Baga girdi herhalde. Baga girdi. Baga girdi. Baga girdi. Baga girdi cidden. Abi ben çanta almadım diye bakıyordum. Abi ne bu lan? Her şey bug olmuş. P U B G'de buradan atlarsa ne olur diyorlar. Bunun cevabını vereceğim. Bismillah. Lan canmaz canmaz canmaz. Abi ne yaptım ben? İşte o, o, o öbür bölümde öbür bölümde böyle şeyler yaparsam böyle olacak işte. Can basamayacağım. Can aslında kendiliğinden doluyor ama fazla sürede doluyor. Anasını satayım, biri daha var. Şurada üstümde. Ya bak şurada galiba yok. Nerede? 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 Burada. Kask falan takıp beni şey yapmaya çalışıyor bu. Öyle abim. Öyle bak çanta var diye. üç x dürbün. S S S altı. S S S altı. Evet. Kit basalım diyecektim. Dur bir dakika. Ya bir dakika kardeşim, yeter ya. Ya ölmek mi istiyorsunuz? yirmi üç kişi kaldı. Burada bak.
Göremeyeceğimi sandı. Oğlum Xbox Boze var ya. Xbox var ya. Nerede ben? Oho, ben ölene kadar adam. Bu kadar kalır gençler, bakın. Bu kadar kalır. Benim bir kafam kadar kalır ya. Yani o kadar az kişi kaldı. Bir kişi daha öldürürsem on dokuz kişi kalacak ve benim dört leşim var. Oyunda yeni başladı. Abi yok böyle. Da biri vardı. Biri var, biri var, biri var şurada, dur. Abi on dokuz kişi kaldı. Bu ne ya? Neredeyse on dokuz kişi kaldı. Bakın. İnanmıyorsanız alın bakın lan. Alın bakın lan. Alın bakın lan. <laughs> Alın bakın. Aç. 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 Ha. <laughs> Ne oldu? Ha. Oha. Oğlum ben ne kadar şanslıyım, direkt araba buldum diyecektim. Sahte arabaymış. Oha, bunlar çok güzel ama. Ortaları turuncu turuncu. Abi bana öyle... Abi on sekiz kişi kaldı. Bu nedir ya? Su içeceğim, susadım dur. Acaba. O be. Suyumuzda ışık rahatladık. Çatıdan şimdi gideceğim. Bu bir evin çatısı muhtemelen. Ama denizden yürüyeceğiz. La Allah, burada biri var. Ha, araba onu tutuyormuş. Of, nasıl denize atladım ama. Şuradan gidelim. Fazla konuşma Deniz. Oğlum on yedi kişi kaldı bak. on yedi. Ya moruk, şimdi on yedi kişi kalınca iş kolaylaşıyor. Şimdi on yedi kişinin toplam burada öyle on yedi kalıyor. Öyle on yedi kalıyorsa öyle on yedi kalıyor. Aman adam. Sikim adam. Adam gelir mi diye düşünüyordum. İçimden cidden. Adam sıkıyor. Amına koyayım, adam sıkıyor. Nerede abi? Sıktı o bana. O bana bir yerden sıktı. Sıktı o bana bir, bir yerden. O bana sıktı bir yerden. Ben onun acısını almadan bırakmam. Nerede o? Nerede o abi? Bak çanta kullanıyorum. Abi beni çanta kullanmak zorunda bırakıyorlar lan.
Çanta kullanıyorum bunların yüzünden ya. on yedi kişi kaldı, adam başım kadar. Amına koyayım ya. on beş kişinin ölmesi gerek daha. Yuh ya. O kadar on dokuz kişi kaldı, on sekiz kişi kaldı dedik. Oha yani ama yani. on beş kişinin şu an ölmesi gerek. Ben onun acısını alacağım. İlla maç sonuna kadar bir yerde ölecek o. Çünkü ben birinci olacağım. Varaho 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 he. Hadi gidelim, neyse bu kadar laf atmak yeter bize. A K M var, A K M alalım şunun yerine. Sabahtan beri aynı silahla geziyorum, yeter ya. X-Bow B'nin ya X O B Z'nin mermisi bitiyor. Sıfır mermisi kalmış. Ha şimdi. Ha yeşil. Oğlum bir tane X O B Z daha. İki tane X O B Z'm daha olmuş. altmış. İkisinde altmış mermisi var gençler. O B Z'lerimin. Burada ne var? M dört yüz on altı mı bu? M dört yüz on altı. M dört yüz on altı. M dört yüz on altı. Aha. O süt ne? Of, bir drop'a gidersek. Lan ben drop'a gitmekle ne alakası var? Şaka yaptım. Drop falan yok. Silahımı değiştireceğim, dur şu an. Heh, M dört yüz on altıyı alıyor. Oo bir dakika. Kaç x? iki x dürbün vermiş. Ben de sekiz x dört x dürbün verdi zannediyorum ya. Lazer. Lazer bundan daha iyi. Nasıl satayım ya. Abi ben kaç. Bir araba bulsam keşke ya. on altı kişi kaldı, iyi. Susadım ben. Çok susuyorum bu aralar. Yine iş. Yine içimden dedim ki su içerken adam gelmesin dedim. Allah'tan yani bu sefer gelmedi. Canım da full olmuş. Sabahtan beri canım full. Hiç silah da değiştirmedim. Bir tane silah değiştirdim. Böyle güzel oluyor ama gençler böyle bakın. Ben kafamı şu an çevirmiyorum. Böyle bo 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 bo. Bak bir de bus bus yapıyorlar yere. Neyse geçelim biz onları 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 onları. Gidelim hadi.
O gerçek arabama bakmak istiyorum çünkü. Gerçek değilse yanına bile gitmeyeceğim. Gerçek değilmiş. Hiçbir araba gerçek olmaz. Gençler az önceki söylediğim lafı söyleyeyim mi? Bana bir tane adam sıkmıştı maç ilerlerinde bildiğiniz gibi. Gençler bir adam gibi bana sıkmıştı ve onu ben göremedim. Takım arkadaşım galiba öldü ya da kaldı. Allah bismillah dur. Kamera değişti, korktum. Suya bakıyorum, kamera değişti moruklar ya. Şuradan ters oldu galiba lan bu. Bir dakika şöyle çevireyim. Tamam. Yaşasın moruklar. Gidemiyorum ben eve. Şuradan giriliyormuş meğersem. Ee, adam analiz biri daha arkadaşımı öldürüyorlar. Ve bundan bana ne? Neyse geçelim yeter ya. Öldürdü tam arkadaşım lan bu harbi. Nerede? Orada zıbar. Hadi bakayım zıbar. Sikeyim lan zıbar zıbar amık zıbar gibi zıbar. Bak şu taraflarda biri var. Burada. Ananı sikeyim o ne? Hile açmış. M dört altı kar doksan sekiz mi sikeyim ya? A K M mi? Amına kodum A K M sikeyim ya. Ayağıma düştü, kusura bakmayın. Abi yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey bakayım ya. Bakayım ne almış. Sikeyim A K M bu kadar güçlü mü ya? A K M'nin bu kadar güçlü olduğunu bilsem. Hiç koyamadım ha. Lan kodum ya. Hiçbir takımı da ölmemiş lan onun. Abi adamın hiçbir takım ölmez mi ya? Abi adamın hiçbir takımı mı ölmez ya? O nasıl gördü oradan? Adam hile açmış ya, belli. Belli adam hile açmış. Ben olsam arkadaşlar bu taktiği yapardım. Araba oradaydı ya. Bu tarafa gideceğini bildiği için o, o tarafa gidiyor. Şimdi onları öldürecek. Al. Al işte kazandılar ya. En sevmediğim şey şu karşı takımın kazanması. Ama challenge'ı yerine getirdik yani, ona şükür. Challenge'ı yerine getirdik ona şükür abi de. Abi ölmeseydik iyi olacaktı be. O lafı soktum ama öldük gençler.
Çünkü biz birinci olacağız dedik ama olamadık. Abi bir kişi kaldı şimdi, bir kişiyi daha öldürürlerse öldük. Kaybettik yani, şu an bizim takım kaybetti. Zaten kaybetti de. Abi o benzesi var bir de, bir de adamın ya. Aa, kazandılar. Çıkalım bari. Ne yapalım? E şu üç kişilik takım. Ama bu oyunda bir abi o nasıl oldu? Gençler bizim takımımız üç kişilikken onların takı takımı üç kişilik olması gerek. E onların takımı dört kişilikti. Ben mi yanlış gördüm? P U B G değiştirmişti. Ne yaptı? Ya da hile açmıştır. Kaybettik. Şu envantere bir şey gelmiş. Ne geldi yine? Can sıkıntısından envantere gidiyorum ya. Yok böyle bir şey. Ne var bunda? B P kazan. B P paraydı. Ne yapayım ben B P'yi? Gidip sigara, cigara mı alayım? Tövbe tövbe. İncele. Ha gelsin. Gelsin bana para gelecek. Hı. Al. iki bin taşım oldu. Neye yarayacak? Sandık açalım. Gelin bir tane. Video sonunda sandık açacağız. Bir şey çıkmayacak. Çıkarsa hepinize son arkadaş uc, uc, u, hani ucun daha artmasını bekliyorsunuz ya siz. Şimdi uc, uc gelmiyor hiç size. Siz ucan uç satın almak için dükkana giriyorsunuz gençler. Ama uc alamıyorsunuz. Parası olmayanlar almıyor. Gençler hani o uç tarafında en altta bir şey var ya, o uç parası. Onu alacağım bu sandıktan, kostüm veya kostüm veya kas, renkli kask çıkarsa kanalı kapatıyorum lan. Kanalı kapatıyorum lan. Hı, bu kadar. Video çekmeyeceğim yani bir daha. Bu kadar gençler. P U B G'de girmiş inşallah duymuşsundur. Bismillah. Sıçayım ben senin. Ya gümüş parçası çıktı. Çok önemli bir şey çıkmış gibi şey yapıyorum ben de ya. <laughs> Ya abi ne yapıyorum? Oğlum ama bir şey çıkmadı ya. Abi bir şey de çıkmadı zaten. Çıkacağını da tahmin etmezdim. Ya ben mesela bu kaskan çıksaydı güzel olurdu ha. Abi ya. Bir dakika lan. Aa, abi ya.
Ye. Bari yeni çıkan kostümümle videoyu bitireyim. Kostüm dediğim benim bu değildi ki ya. P U B G duymuş beni. Ama kostüm dediğim bu değil. Güzel böyle aslan parçacığı adında bir şey işte. Aslan zırhı parçacığı yeni gelen kostüm bir tane verseydin abi. Bu kadar da değersiz miyiz lan biz? Seni videolara çıkıyorum ulan P U B G. Ha. No. Oradaki hareketi yanlış görenler olabilir. Budur oradaki hareket. Oradaki hareketi muhtemelen birçoğunuz yanlış gördü. Böyle yaptım zannetti. Böyle yaptım. Ya neyse ama şimdi geçelim ya. Hadi. Hatta şununla bitirmek istiyorum videoyu. Bu kostümümle bitirmek istiyorum videoyu. Arkadaşlar görevimizi yerine getirdik. Ee, uzun bir video çektim. Yani daha çok bu tarz uzun video çekmemi falan istiyorsanız yani kanalıma abone olun yani siz de yani ne bileyim. Şu an videonun bitiriminin nereden olduğunu göremedim. Çıkıp bir daha bakacağım. Nerede video çekim yeri diye gençler. Aha buradaymış. Görememiş. Evet arkadaşlar, e, videomu bitiriyorum. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.